yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz on beş Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa iki yüz on beş Öğrendiklerimizi uygulayalım bir. Özdeş ampul ve pillerden oluşan üç farklı devre şeması aşağıdaki gibidir. Devrelerle ilgili soruların cevapları, n altındaki noktalı yerlere yazınız. A. Birinci devredeki K ampulünün yanına ikinci devredeki gibi L ampulü bağlandığında K ampulünün parlaklığında nasıl bir değişim gözlenir? Cevap, daha az ışık verir. B. İkinci devredeki K ve L ampulleri, üçüncü devredeki gibi bağlanırsa parlaklıkları nasıl değişir? Cevap, daha fazla ışık verir. C. iki ve üçüncü devrelerdeki L ampulleri duylarından çıkarıldığında K ampullerinin ışık verip vermemesi hakkında ne söylenebilir? Cevap, ikinci devredeki K ampulü ışık vermez, üçüncü devredeki K ampulü ışık verir. Ç. Devrelerdeki tüm ampullerin aynı parlaklıkta yanması için hangi devreye seri olarak bir pil daha bağlanmalıdır? Cevap, ikinci devreye. İkinci aşağıda verilen dallanmış ağaç diyagramındakileri en üstte bulunan ifadeden başlayarak okuyunuz. İfadelerin doğru doğru ya da yanlış yanlış olduğunu belirleyerek doğru çıkışı bulunuz. Cevap. yedinci Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz on beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.